Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Çünkü bugün sizlerle birlikte Allah nasip ederse gübre satacağız arkadaşlar. Güzel bir gün, güneşli bir gün arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi. Arife arkadaşlar. Hepinizin Ramazan bayramı şimdiden mübarek olsun arkadaşlar. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum arkadaşlar. Bakalım inşallah bugün aslında Arife günü yapmamız gerekiyor da bu işi. Yapacak bir şey yok. Yani işler beklemez biliyorsunuz ki. Bakalım arkadaşlar, inşallah güzel bir video çıkacak. Hepinize iyi seyirler diyorum. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı, o aşağı tarafa o güzel değerli yorumlarınızı bırakmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bir önceki videolarımıza gidip göz atarsanız beni sevindirirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, videomuz başlasın. Evet arkadaşlar, şu an görüyorsunuz zaten. Şöyle gördüğünüz üzere babam da geldi. Gördüğünüz üzere Emin dede ve babam gübre satacağız arkadaşlar bugün. Bu arazi çoğunuz tanıyorsunuzdur zaten. Çünkü buradan birçok videomuz çıktığı için yani tanımakta zorluk çekeceğinizi düşünmüyorum. Şöyle gördüğünüz üzere şimdi yavaş yavaş aşağıya doğru ineceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Buradan hem geçen sene ekim videosu çekmiştik hatırlıyorsanız. Pardon. Ayçiçeği videosu çekmiştik. Yani ayçiçeği ekmiştik. Bu sene ekin ekeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar burayı zaten hatırlıyorsunuz. Tam şu ilerisinde bir yerdi. Orayı biliyorsunuz zaten. O videoda şu an yayında arkadaşlar. Girip izlemeyi unutmayın. Güzel bir yaz videosu. Yani bayağı güzeldi hatta. Emin de deva babam gördüğünüz üzere arkadaşlar. Gübre satacağız. Gübreden sonra ilaç gelecek. İlaçları çoktan aldılar. 3000 TL civarı ilaç tuttu zaten. Gübrenin tonajı ne kadar onu bilmiyorum. Onu öğreneceğim sizler için. Buraya da yazarım öğrendiğim zaman. İlaç 3000 liraymış arkadaşlar. 3000 TL ilaç almışlar. Bir de önce gübre satacaklarmış. Bayramdan sonra da ilaç yapacaklarmış arkadaşlar. İnşallah o videoda yayında olur sizlerle. Böyle görüyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yani tek çalışan biz değiliz. Herkes akın akın.
Nasıl ekin? Süper iyi. Bunların ekin var mı daha?
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. <clears throat> Yavaş yavaş ya Allah ya Bismillah dedik, bakalım videomuza giriştik arkadaşlar. Şimdi ben babamın yanına doğru yetişebilirsem yetişeceğim. Yetişemezsem yapacak bir şey yok. Keşke onunla gitseydim de daha güzel olur, daha mantıklı olurdu ama gerek yok. Bu sefer onunla indiğim zaman gireceğim ekinlerin arasına. Gübre bana gelecek çünkü daha önce çok başıma geldi biliyorsunuz. Bir de kameram yeni. Kameranın zarar görmesini istemiyorum. Biliyorsun maşallah mermi gibi can acıttığı için bu gübrenin tanesi hızlı atış yaptığı için biraz can acıtıyor. O yüzden biraz uzaktan çekim yapacağım. Zaten kameramız iyi olduğu için Allah'a hamdolsun yakından çekim yaptığımız zaman tıpkı oradaymış gibi çekim yapıyor. Yani verdiğimiz paranın hakkını verdi. Hiç şikayetçi olmadım. Memnunum. Rabbim utandırmasın diyelim. Daha iyi yerlere gelebilmek için biraz masraf ediyoruz. Bu doğrudur. Ama yapacak bir şey yok. Ne demişler? Her lüksün bir bedeli vardır. Burada kalacağız. Böyle bir uzaktan çekeceğim. Görüyorsunuz her yer yeşil yeşil oldu. Yağmurlar istendiği gibi yağdı. Eğer biraz daha istendiği gibi yağarsa çiftçi bu sene gerçekten arkadaşlar çok mutlu olacak. İnanın. Bir de ekonomi konusunda çiftçinin yanında olursalar, mesela en az 20'den verirseler buğdayı vesaire. Bakalım ama yok yine 20.000 TL'den gübreyi verip 50-55.000 TL'den mazotu satıp, pardon 50-55 demişim, 40-45'ten mazotu verip ardından 12 TL'ye buğdayı alırsa 12.000 liraya bu olmaz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Emin dedenin traktörü de şurada gördüğünüz gibi. Emin dedeyle eskiden çok röportaj yapıyorduk ama şimdi o günlerin tadı kalmadı. O ilk zamanlardı. Emin dedeyi bir de ikna edemiyoruz. Kendisi çok <laughs> yoğun ve meşgul. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, yakınlaştırayım sizler için. Öyle yani. Biz tam gaz devam ediyoruz çalışmaya. Ramazan'da bitirdik arkadaşlar. Ramazan'da bitirdik Allah'ın izniyle. Bugün son gün. Rabbim tuttuğunuz oruçları kabul eylesin. Makine şu an boş atıyor. Bilmem farkında mı babam. Arkadaşlar fark ettiyseniz videolarımız birkaç videoda kısa. Tarım videolarımız da aynı şekilde. Ya kısa olması hem izlenim hem de sizin açınızdan iyi oluyor. Sizin açınızdan şöyle iyi oluyor. Siz sıkılmıyorsunuz. Ya bir şeyi hani tekrarlı göstermektense onun en güzel ve en heyecanlı yerlerini gösterip çekmek daha mantıklı oluyor. Ben ne yapıyordum eskiden? Bütün tarlaları baştan aşağı çekiyordum. Ama artık öyle değil. Buradan çekimimi yapacağım. Güzel bir çekim yapacağım. Oradan sonra bakacağız.
Çok gelir lan. Altı dönüm ya. Nereye çok gelir ya? Fazla altı dönüm. Ya. Bakın. Bir tarafa oraya atacağım. 5, 4, 4, 9, 2, 11. Öyle mi? 11. 3 tane şey atacağım.
Evet arkadaşlar, size biraz bilgi vermek istiyorum. Şu an bizim yaptığımız gübre, ekine yaptığımız gübre çil yaprak gübresiymiş. Tonajını öğrendim arkadaşlar. Tonu 12 tonmuş. 12 ton, iyi yazın bunu. 12 ton. Biz 2 ton almışız. Yani Emin Dede ile ortak almışlar. 12, 12, 24 bin TL vermişler. 2 ton. 24 bin TL vermişler arkadaşlar. 2 ton. 3000 TL'de ilaç yapacaklarmış. 24 işte 27 falan. Hesap edin 27. İşte bu 27'ye 3 lira daha ekleyin, mazot falan ekleyin ona da. 30 bin liraya yakın işi kapatmış olduk arkadaşlar. Bu 2 ton arkadaşlar 60 dönüm yapacaklarmış toplam. 2 ton. Şurası olduğumuz yerde 14 dönümmüş arkadaşlar. Yani 14 dönüm neredeyse bir tonunu buraya harcamış oluyorlar.
Aynen. Yo yo. Ha. Bir tonunu buraya harcamış olmuyor yani. Birazcını buraya harcamış oluyorlar. Biraz yanlış hesap yaptım. Baştan yapalım. 2 ton almışlar. Tonajı 12.000 TL. Toplam 24.000 TL veriyorlar. 3.000 TL ilaca para veriyorlar. Yakıtı vesaire de hesap edin. İşte 30.000'e yakın bir meblağ ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şu an olduğumuz tarla 14 dönüm. Toplam bu 2 tonu 60 dönümlük araziye yapacaklar arkadaşlar. Bunun bilgisini veririm size. Öyle yani arkadaşlar. Böyle güzel bir video daha çekmiş olduk. Her güzel şeyin sonu olduğu gibi bu güzel şeyin de sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomuzu da beğenmişsinizdir. Videomuz sizlere layık güzel bayram hediyesi videosu olmuş diyebilirim arkadaşlar. Yani bence bayram hediyesi diyebiliriz buna. Ya bu büyük ihtimalle bayramın birinci günü veya ikinci günü yayında olur. Olmazsa ondan sonra yayında olur. Hadi bakalım arkadaşlar. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Bayramın tadını çıkarın diyorum. Başka bir şey demiyorum. Videomuza abone olmayı, pardon kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı, aşağı tarafa o güzel yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun.